Selamlar herkese. Bugün YUUMİ ve BRAUM ile arkadaşlar Elise ve Darius'a karşı oynuyoruz. Destemiz bir şey destesi, sonsuz uçurum destesi. Çünkü dedim ki kankalarım bunu özlemiştir. Başlangıç için güzel. Bu Kehanet Şahinleri aşırı OP kartlar bence arkadaşlar. Çünkü destenin en üstündeki iki dost birimi +1/+1 kazandırmak bence kendi başına ayrı iyi bir olay. Şimdi turu direkt bitirelim. Ve aynen saldırmayalım. Onun yerine bir Kehanet Şahin daha gelsin. Rakibi oynama hakkı şansı tanıyalım.
Korkmam, ısırmam.
Şimdi her şekilde saldıracağım arkadaşlar.
Gel, kal biraz.
Korkunç zaten. Bloklayamayız. Yani olabilecek en az hasarı almamız gerekecek. Çünkü bu başlangıç destelerinden biri galiba. Open attack yapmazsa burada troll türküsünü oynamamız gerekir. Ama sağ olsun ki yaptı.
Hanimiş benim en sevdiğim? Buradaymış.
Şimdi ne oynayacaksın bakalım. Burada bir de ek olarak kabuk olak oynayabilirdim ama oynamayacağım. Büyü manasını istiyorum arkadaşlar. Ve 3'e 9 bir BRAUM geldi.
Tanıştın mı?
Kehanet Şahinleri 10 numara bu arada. Şimdi çekip çekip keseceğiz arkadaşlar. Bal kaymak öldü büyük ihtimal Vengeance'dan. Bu oyun artık beni şaşırtmıyor ama yine de saldıralım. Sonuçlandır. Yani koruyabilecek bir kıvamdayım. O yüzden çok böyle dert etmiyorum arkadaşlar. Ki hayvani içgüdü de geldi. Burada kütüphane asistanını oynayacağım.
Bir saniye.
Çünkü bunun yazgısı var arkadaşlar. Eğer bir kart daha oynarsa kesinlikle YUUMİ oynayacağım. Bunun karşısına ne koyduğum çok bir önemi yok. Yani elinden çoğu şeyi alabilirim. Elinde zaten bir troll türküsü de var.
Ah, ne güzel bir zehir.
Tamam, sonuçlandır. Burada Yuumi'yi kankama bağla.
Önce uyku mu balık mı? Sen ne dersin Jin?
Şimdi 5'e 5 bir kartım var kankam. Sadece 3 hasar vurabilirsin diye düşünüyorum. Ama sen bunu bile istemedin.
Bakalım notlarında ne yazıyor?
Kavruk bu arada mükemmel geldi. Direkt oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bu destenin en üstündeki şampiyona +1/+1 rastgele bir tesir kazandırıyor. Şimdi bu ikisiyle saldır.
Bir ipucu.
Yani eli full blok dolu. Int olarak üstün. Elisi level atlatmaya oynayacak. Belli ki.
Aa, bunu bilmiyordum.
İyi. Bununla vurduğumuz için de bedeli daha az ya da daha üstün bir şey. Şimdi çağrılma sahip olduğum diğer tüm dost birimler için +1/+1 alırım diyor. Elise de level atlayacak.
10 manaya daha çok, o yüzden burada ani dondurucu tercih ediyor olacağım. Diğer tur ihtiyacımız olacak kankama. Devam. Şimdi Elise level atladı arkadaşlar.
İzninle daha rahat bir hale bürüneyim.
Ya burada bir sonsuz uçurum gelse fena olmayabilirdi. Şimdi rakip kendisi çeksin. Neler yapıyorsa bir yapsın. Ey kanka. Şimdi. Aa, karşılayamıyorum. O zaman sen bunu. Sen de bunu. Aynen koy. Burada şu kankamı buz tuttur. Tamam mı? Ardından buna artı 2 ver ve buna eksi 2 ver. Alabileceğimiz max hasarı olabildiğince düşürelim. Çünkü dediğim gibi agro bir desteğiyle oynuyor. Bizi gerçekten feci şekilde zora sokabilecek bir kart arkadaşlar. Ünite olarak da üstün olacağımız için diğer tur kesinlikle Elise'le ve şu zımbırtıyla bloklamak zorunda kalacak. Gerekirse artı 2 de veririz yani. Bak sen. Şimdi hayvani içgüdü gelsin. Buna artı 1 artı 1 verelim. Bir şey diyeceğim. Derdim arkadaşlar, hani niye verdin ettin falan demeyin. Koyacağı blokları engellemekti bir noktada amacım. Şimdi aynen pas geçeceğim ki manasını bitirsin arkadaşlar. Eğer bitirmezse de benim işime gelir. Şimdi 3 tane daha örümcek ortaya çıkardı. Pardon, 2 tane daha. Yine pas geç. Şimdi 3 manası yandı.
Bakalım notlarında ne yazıyor?
Bizim 3 mana da aynen duruyor. Şimdi hal değişimiyle bana bir adet aban veriyorsun ve kardeşime koyuyorsun. Elinde intikam varsa ki bence ona saklıyor 6 manayı direkt atabilmek için. Yani şu an tek kazanma şansımız o arkadaşlar. Öldü. 3 yavru örümcek daha. Sadece bununla saldır.
Önce beni geçmeli.
Bir hasar daha ha. Ama bilmediğin şey kanka. Ben burada buna bunu yaparsam ve sen 0 manadaysan direkt 8 hasar. Ve benim burada alev makinesinde oynamam gerekiyordu değil mi?
Bunu bilmiyordum.
Tüh. Neyse, bir göçertim daha var. Yordle yaver de gelsin. Diğer tur oyunu zaten bitiremez. Burada minicik kalkanı tercih ediyor olacağım.
Geldi bu.
Okey, turu bitir.
Bakalım notlarında ne yazıyor?
İyi. 10 numara bir top deck. Oo, bu bizi zora sokacak ha. Tamam gel. Şimdi böyle yapsak anca böyle oluyor değil mi? Yani max kurtarabilme şansımız bu. 6 cana düşeceğiz. Bir Noxus bir şeysine de direkt kaybedeceğiz aslında. Şimdi gel kankam. Ya az önceki benim hızlı hareketim bana bir tık oyunu kaybettirmiş de olabilir. Ama bunun vereceği güzel bir şey bize oyunu kazandırabilir ki Vladimir bir can sömürüsü mükemmel.
Aa, bunu bilmiyordum.
Vladimir gelsin, direkt gelsin.
Merhaba canlarım. Şöyle dolgun bir kırmızı var mı?
Aynı zamanda da buna yapacağım ve bu tur artık her şekilde oyun bitmiştir arkadaşlar.
Bakalım notlarında ne yazıyor?
Aynı zamanda Yuumi ile de 3 kere saldırdığımız için Yuumi de büyük halkanı kazandı
Yordalımızı bulacağız kitap.
Son.
ve direkt bize oyunu getirecek arkadaşlar. Şimdi Vladimir'in kendisi bir sömürü hasarı alacak. İzleyin. 10 numara.
Bunu bilmiyordum.
Ve ben bunlara ağır darbe verdiğim için zaten kazandım. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi başka bir agro deste var arkadaşlar. Irelia ve Azir'e karşı oynayacağız. Sadece Yuumi gitsin. Kabukolok ve Kavruk kalsın. Tur 1'de de güzel bir şey çekmek istiyordum ki çekemedik. Olsun. <laughs> Tam dürtme çomağı da fena değil.
Tekniğin adı ne?
Pas geç. Bir hasarımızı aldık diyecektim. Peki. Kabukolok gelsin. Ve bana bir dürtme çomağı daha versin.
Çok ilginç şeyler var.
Yordle benimle beraber.
Bir şey diyeceğim. Bloklamayacaktır arkadaşlar. Ben bu takasa direkt okeyim bu arada. Turu aynen bitir. Şimdi bıçak darbesi olacak. İzleyin. Gerçekten olacak bu arada. Ha, kum serdarı bir de. Şimdi değil de bu gelsin ve bana minicik kalkan versin. Şimdi kankam sen bunu dürtme çomağında aynen bunu blokluyor. 3'ü manaya ihtiyacı var. Buna şey yapma bebo yani Nopeify atabilmek için sadece bundan hasar alacağız. Olur da artı 3 can vermezse. Peki.
Bunu bu kadar erken harcı olması güzel diyebiliriz. Elinde sadece 3 kart kaldı. Bunlardan biri kesin Irelia, diğeri de Azir'dir arkadaşlar. Şimdi 1'e 1'e geri düşecek bu. Şu da 4'e 1'e geri düşecek. Pardon, yine 2'ye 1'e düşecek. Kavruk gelsin.
Yalnızca tüm dünyanın yanmasını ister.
Destenin en üstündeki kartlara buff vermeye başlayalım arkadaşlar. Ne oynayacak acaba? Peki daha doğrusu biz ne oynayacağız? Ya el aslında o kadar, ya elimiz aslında o kadar da iyi durumda değil. 3 hasarı çıkarttık. 2 manalık bir şey daha harcarsa ulan denemeye değer mi? Bence denemeye değer arkadaşlar. Dürtme çomağını atacağım. 1 artı 3 daha verirse helal olsun diyecektim, veremedi. İyi. Şimdi bununla direkt open attack yapamaz arkadaşlar. Kavruk çok sağlam bir blok. 2-2 olur. Direkt bitiririz işini. Tur Yuumi oynamayacağım <laughs> ama Braum kesinlikle oynayacağım ve Braum'a korkunç vermiş vere vere.
Her bıçak, her adım yerinde.
Şimdi bunu oynasam şuna şey yapamam. 2'ye bunu oynasa bittik. Yani göçert için 3 mana ihtiyacım var ama bundan bayağı bir verim alabilirim diye düşünüyorum. Oyna kanka iki bıçağını. Bir hasar alırız. Bu çok hoş olmadı. Minicik kalkanla buna bir can daha verelim. 3'e 4. Şimdi sadece 2 bıçak oynayacak. Şimdi bu 4'e 4 olacak. 8'e 8 falan olacak. Diğer tura yani diğer şeyi kesinlikle onu koymamız gerekecek. İzleyin. Şunun karşısına koymamız gerekecek yani. Bence böyle oynayabiliriz. Yani aralarındaki en mantıklı hamle şu an bu arkadaşlar. Aynı zamanda da bir tane daha 3'e 3 blok. Gayet kafi.
İlk diyar için savaşalım.
Şimdi abone olan ünite okey olsa da kavruktan daha çok verim alabileceğim için böyle yapacağım, böyle yapacağım ve bunu bunun karşısına koyup sadece 2 hasar alacağım. 10 cana düşeceğiz. Ardından Yuumi'yi bağlayacağım. 2-2. Ya Braum'a bağlayacağım tabii ki. Ve Irelia'sını bu tur elinden alacağım. Irelia'sını da şunu da. Zaten göçertim var. Çağrı ayini. Bunun için mana taşı harcı olması güzel bu arada. Elinde bayağı kart yok çünkü. Bir tık sakin oynarsak rakibi çok zorlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi 6 manadayız. Arkadaşlar.
Elinden geleni ardına.
Ben aç bir insanım ve bunu da yapacağım. Üzgünüm. Çünkü sonsuz uçurum oynamak isteyebilirim yani.
Tamam, sonsuz uçurum belli ki oynayamıyoruz. Böyle yapıp o İrelia'yı kesinlikle elinden alacağım. Çünkü bıçak dans ettirecek gerek yok yani. Bayağı zora sokacak bizi. Şimdi 4 manaya ne geldi? Azir geldi.
Yükseldim.
Azir bizim için dert mi?
Suhrima da benimle yükseliyor.
Bir tık belki.
Zaferime ortak olmasan da
Şimdi burada Yuumi değil bir kavruk daha oynayacağım. Benim üniteye ihtiyacım olacak. Çünkü sadece bununla saldırırsa totalde 3 tane kumdan asker çıkmış olacak. Yuumi'ye ne verdi? Büyük kalkanı.
Döne döne savaşa.
Yüksel.
Dediğim tam olarak bu işte arkadaşlar. Ve hepsi ekstra buff'lı yani.
Yettim gari.
Mecbur böyle yapacağız. Bir de ben buna hayvani güdü vereceğim. Ki ölmeyelim. Kaç?
Çekilebilirsin.
Ardından Yuumi'yi de kimseye yapıştırmadan dümdüz 3'e 3 şekilde oynayacağım arkadaşlar. 2 manaya da Yuumi'nin kendisi olacak.
Yüksel. İmparatorunuzun emri.
Şimdi kankam. Değsin madem değil mi? Sen bunu max'ı yapıyorum.
Pati pati.
Şuna dur. Kanka sen bunu. Sen bunu. Bunu şuna versek var ya o kadar tatlı olurdu ki Azir'i direkt elinden alırdık ama bir cana düşemeyiz. Gerçi aynen bir cana düşemeyiz arkadaşlar. Yine de buna artı bir verip şunu elinden alacağım.
Ve topla.
Aynen pas geç. Valla bir kurdele dansına daha patatesiz bu arada arkadaşlar. Bizi gerçekten çok zora sokar. Hadi bakalım.
Git altını getir dayı.
İyi. Bu hamle gerçekten iyi arkadaşlar. <clears throat> Çünkü bu tür elinden Azir'i gerçekten alacağım.
Sever misin?
Gel konuşalım. Kalkanımla tanıştın mı?
Hatta
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
yok.
Elinden geleni ardına koyma.
Kaç oluyor? Bu iyi. Şimdi Braum level atladı arkadaşlar.
Kutlama zamanı.
Artık her hasar alışımızda yere poro çıkartacağız.
Zarafetim endişelerimi gizlesin.
Yani sen
Hepinizi koruyacağım.
bunu aynı zamanda yüreklendirme 2 hasar. Yere bir tane daha poro. Full artı full saldırıp kazanacak gerçi ya. Ya onu oynadığı anda benim direkt hal değişimi oynamam gerekecek galiba. Yani çok ucunda bir matchup şu an. Çünkü bunu net oynamak isteyecektir diye düşünüyorum rakip. 2 pas geç. Şimdi 3, 4, 5, 3 değil mi? Ya open attack yapması lazım ki kazansın. Yani her şekilde kaybettik artık arkadaşlar. Okey, yapabilecek bir şeyim yok. Olabilecek en iyi maçı oynadım arkadaşlar. Sıradaki maça geçelim. Yani gerçekten bir tık üzdü. Ne yalan söyleyeyim.
Tuzak var mı?
Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Veigar ve Senna var arkadaşlar. İnsan gerçekten şaşırmıyor değil. Veigar ve Senna gerçekten çok uzun bir zaman oldu çünkü. Aynen böyle oynayacağım. Hatta bunu bırakıp da Braum'u versem tatlı olurdu ama olsun. Şimdi asistanları hızlı çekmemiz iyi. Yordle yaver gelsin. Minicik kalkanı ver kanka bana. Bunu oynayıp doğrudan kalkan vereceğim buna. Ne kadar çok can o kadar iyi. Ne kadar büyük bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Turu bitir. Şimdi oynayacağı şeye göre bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Tamam. Kütüphane asistanı gelsin. Saldırması gerek bununla eğer bundan verim almak istiyorsa. Çünkü bu arkadaşlar vuruş yaptığında yerdeki ya her bütün karanlıkların hasarını bir arttırıyor. Normalde karanlık 2 hasarla başlıyor arkadaşlar. Bu vurduğu için 3'e çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ver bunu artı 1. Aynen saldır. Yani bloklamak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Devam. Bir tık defansif oynuyor haklı olarak. Bu tur artık pas geçeceğim arkadaşlar. Çünkü benim gerçekten mana bekletmem gerekecek. Yani doldurmam tamamen bir şey değiştirmiyor eli.
Kötülüğünüzü bana verin kıyamet yaratıkları.
Yani bir hainlik kata üzere. Şimdi burada vazgeçtim. Dürtme çomağını oynayacağım. Kart çekelim arkadaşlar. Dert değil.
Ve turu aynen bitir. Şimdi direkt saldırırsa vuruş yapması için yine de karşısına koyacağım. Ama böyle yapacağım ve hasar sadece 3'te kalacak arkadaşlar. Ve bir kart daha çekiyor olacağım. 1'e 6 ha. Peki. Burada ben diğer kütüphane asistanımda oynuyor olacağım.
Ah, yorgunlar ve geciklerim.
Turu aynen bitir. Yani vuruş yaptığı için şu an 4'e çıkardı arkadaşlar.
Bir ipucu.
Aynen saldır. Bu tur kesinlikle troll türküsü oynuyor olacağım. İzleyin. Sömürü hasarı verecek bir tane. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Tam olarak bunu yapacağım. Hem zımbırtısı artacak, 4 vuracağız. Hem bir hasar daha vurmuş olmayacak arkadaşlar. Şu destede aynen az önceki gibi yapabileceği bir şey daha. Yani bir stres savunması daha bunun için harcıyor olması gerçekten garip arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama bana çok garip geliyor. Bir büyü daha çekmiş olacağız bu sayede.
Bakalım notlarında ne yazıyor?
Şuna bakar mısınız ya? Kabukolog gelsin. Sanırım keskin buzu tercih ediyor olacağım.
Dalgaların altındaki yaşama bir göz atalım.
Ve tur aynen bitir. Şuna bakar mısınız? Ne kadar çok verim aldı. Şimdi Veigar geldi. Kaç? Direkt 5 hasar arkadaşlar. Diğer tur direkt 6 olacak ve biz Braum'u kaybedeceğiz. Vur kanka 5 hasarını.
Kararlılık önemli.
Devam. Koy karşısına. Şimdi onunla 6 hasar oldu ve benim Veigar'ım, pardon Braum'um öldü. İzleyin. Bak 6 hasar ya. Tam 3 manada bunu direkt benim Veigar'a atacak ve ben burada hayvani güdüyü oynuyor olacağım. Bir böyle olacak. Aynen pas geç. Elimde bir tane poro oluşmuş olacak. Aynen pas geç. Şimdi bu tür hal değişimiyle arkadaşlar artı 2, aynen artı 2 0 ve avant değil de direkt artı 2 artı 2 veriyor olacağım.
Bak hiç zor değil.
Elinde belki doğrudan öldürebileceği bir şey vardır. İntikam gelebilir. Şimdi kesemez diye düşünüyor. Ama bilmediği şey, bir de benim elimde alev makinem var. Bu tur Veigar'ı kesinlikle elinden alıyor olacağım kanka senin.
Mükemmellik aceleye gelmez. Elinden geleni ardına koyma.
Tam olarak böyle yapabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi dürtme çomağı ya da habis sömürüsü falan gelirse.
Bizimle değilsin.
Şimdi burada hangisi daha değerli? Bu mu? Bu mu? Bence bu daha değerli arkadaşlar. Zaten onu hiçbir şekilde... Ne yapıyor bu? Zaten her şekilde azaldı. O yüzden buna artı bir artı bir vereceğim. Ve biz bir büyü daha çekelim. Aynı zamanda 5 hasar vurmuş olalım.
Ama planları. Aa, bunu bilmiyordum.
Şimdi göçert güzel. Senin adam verim alamaz bu şekilde. Olur da oynarsa. Ve turu aynen bitirelim. Şimdi bize top deck sonsuz uçurum kartını vereceğine eminim. Hadi. Vermedi ama <laughs> YUUMİ gelecek arkadaşlar. Doğrudan intikamı yiyeceğiz bu arada.
Ölçülerini aldırmaya mı geldin canım?
İzleyin. Kaç? 7 hasar.
Kimseyle paylaşmıyorsun, değil mi?
5, 6. Artık onu yapamaz direkt. Ver kankamam.
Balık mı? Sen ne dersin Jeliş?
Aynı zamanda bu tur abanla veriyor olacağım.
Odaklan YUUMİ.
7 olacak çünkü. 7'ye 11 olacak. 8, 9 olacak bununla beraber. Bunu yaparsa bu arada BRAUM direkt level atlıyor.
Karanlık seni tüketecek. Dünya başını kaldıracağım.
Ama tabii Veigar da level atlıyor. Artık benim Nexus'uma da vurmaya başlayacak bu. İkinci Veigar'ın elinden alacağız ama Braum'un level atlaması da fena olmadı. Şimdi aban verdim mi? 3 manaya bunu öldüremeyeceğini düşünerekten arkadaşlar artı 2 artı 2 veriyorum. Tur başında olacak. Doğrudan benim open attack yapmam gerekecek. Yani yeri ne kadar doldurursam benim için şu an o kadar iyi aslında. Aslında güzel bir şey yaptı. Direkt keskin buz atacağım ve bunu ve bunu öldüreceğim. Aynı zamanda bir hasar daha, canı 4'e düşecek, 10 olacak. 6 hasar öyle. Bunlar da vuracak ve bana bir kudretli poro daha verecek. Şimdi saldırıp direkt öldüreceğim. Sulu şaka o kadar dert değil. 2 manaya şu an bunların hiçbirini öldüremez. Ha, en fazla bir tanesine bir şey yapabilir. Hödüksü böcek. Tamam, pas geç.
Vakit yaklaştı.
Şimdi
Kapı gibisin arkadaş olalım.
aynen saldır. Şimdi bundan sömürü alırsa eğer direkt oyunu kaybetti arkadaşlar. Ama şuna intikam geleceğine, bak şuna intikam geleceğine, vengeance geleceğine iddiaya giriyorum arkadaşlar sizde. Hazır mısınız?
Tek bir karta bizim bütün win condition'ımız gidecek. 3 olacak. Buna bir şey vereceğim. 4 yazgıyla 5, 6, 7 ve 8. Ardından 3 kız kardeşten bunu versem 4, 3, 7 mana ihtiyacım var. 8, 9. Yani her şekilde bu tur ben aslında oyunu bitirebilirim. Şöyle yapacağım. Buna artı 1 kazandırıp buna bir hasar daha vereceğim. Çünkü abanı var arkadaşlar. Ve bu maç burada aynen bitmiştir. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonsuz uçurum hiç oynayamadık belki de. Olsun. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.